Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kayıt botu altyapısını veriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün dediğim gibi kayıt botu altyapısını vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komutları burada. Bu arkadaşlar sadece erkek kadın olarak kayıt ettiriyor ama diğer komutların hepsi ayarlamalı. Bugün bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu altyapıyı almak için arkadaşlar Emirhan Saraç Official sunucusuna geliyorsunuz. FotoChat'e bu videoyu beğendiğinize dair ve abone olduğunuza dair bir S S atıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu bu videoyu attıktan sonra size özel rolünüz verilecektir ve aşağı indiğinizde buradan altyapılara ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi botu test etmeye başlayalım. Hemen kayıt sistemi yazıyorum. Buradan kayıt sistemi özelliklerimiz çıkacak. Gördüğünüz gibi kayıt sistemi özelliklerimiz çıktı arkadaşlar. Şöyle buradan hepsini ayarlama bir şekilde yapacağız. Erkek rol, hemen erkek rolünü ayarlayalım. Şöyle erkek rol, erkek etiketliyoruz bunu. Gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. Ben bunu e, Gnarge için yapmıştım arkadaşlar. Gnarge'de kullanıyorum. Paylaşmaya karar verdim. E, yani ileriki zamanlarda Gnarge'nin sistemlerini de paylaşacağım. Kadın rol. Hemen kadın rolünü etiketleyelim şöyle. Gördüğünüz gibi gayet güzeldi. Buradan yetkili rolünü hepsini ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmaz. Yetkili rolünü de yaptık. Gördüğünüz gibi ve kayıtsız rolünü ayarlamamız gerekiyor. Kayıtsız rolü işte sunucuya biri katıldı. İşte direkt kayıt kanalını açacak. Kayıtsız rolünü verecek. Kayıt ettiğimizde de o kayıtsız rolünü alıp erkek veya kadın rolünü verecek. Hangisiyle kayıt edersiniz. Kayıtsız rolünü de hemen kayıtsız yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. Başka ne kaldı? Kayıt logumuz kaldı. Bu da kayıt, kayıt ettiğimizde burada logda bize belirtecek. Hemen alıyorum şöyle. Ee, ben önceden denemiştim. Ee, o yüzden farklı bir şeyler çıkabilir. Birazdan görürsünüz zaten. Evet, hepsini kaydettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, buradan nasıl kullanıldığı, erkek kullanıcı, kadın kullanıcı, erkek etiket, kadın etiket, bu şekilde her şey yazıyor. Ben yaptım hepsini. Şimdi hemen sunucu davetini alalım. Yan hesaptan ben hemen giriş yapayım. Sunucu ekle diyorum. Sunucu, ha, bir de arkadaşlar şey vardı, pardon onu unuttum bak, giriş. Sunucu biri katıldığında mesaj atma, kanal log. Bu tag sunucularında oluyor. Kanal log kayıt atsın mesela. Ne zaman hesabın kurulduğu falan filan. Bunu da ayarladık şimdi. Evet, şimdi katılabilirim. Katıl diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Emirhan az önce kayarak sunucuya girdi. Seninle birlikte beş kişiyiz. Kayıt için ismin yaşını yazıp ses teyit vermen yeterlidir. Yetkili hepimiz burada ne zaman açıldı falan filan hepsi yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi, şimdi direkt sese girmedi diyelim kullanıcı. Erkek, hemen etiketleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etiketlediğin kullanıcı ses kanalına bağlı değil. Hemen ses kanalına girelim şöyle.
Evet, R T burada kalıyor böyle bu. Şu an gördüğünüz gibi girdik. Ses kayıtını, ismini, yaşını verdi veya sadece ismini verdi. Er-, yani erkek kadın olduğunu şey belirledik. Hemen erkek Emirhan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kayıt etti ve ses kanalından bağlantıyı kesti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt edilen kullanıcı Emirhan. Kayıt işleminde verilen rol erkek. Bu komutu kullanan yetkili Emirhan. Log'a bakalım. Gördüğünüz gibi sunucu kayıt log üç. Bunu arkadaşlar ben önceden kullandığım için üç oldu. Sizde bir olarak devam edecek bu. Buradan da logo böyle yansıtıyor gördüğünüz gibi. Gayet kolay bir kayıt sistemi arkadaşlar. Erkek kadın olarak kullanacaksınız. Ee, bu altyapıyı kullanabilirsiniz. Ve bunun isimlisi de var arkadaşlar. Ben onun isimlisini, e, hemen şöyle Gnarge'den yapılandırma diyelim. Ben bunu Gnarge'de kullanıyor, kullanıyorum isimli kayıt sistemini. Şöyle hemen bakın göstereceğim şimdi size. Eğer bunu paylaşmamı istiyorsanız bu video tam yüz elli beğeni gelirse bu, e, altyapıyı da paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel isimler. Mesela, e, şu isimlerini açıklayayım. Mesela arkadaşlar, e, bir kullanıcı bir ay önce geldi, ismini Emirhan olarak kaydettirdi ve yaşını da on beş olarak kaydettirdi. Sonra iki ay sonra geldi, yani sunucudan çıkıp bir daha geldi. Bu sefer ismini Mert olarak, e, on yedi olarak kaydettirdi diyelim. Örnek veriyorum. Bunu buradan hepsini kayıt ediyor arkadaşlar. Hepsini burada gösterecek. E, gayet güzel. Bu admin istatistik de işte yetkililerin kaç tane erkek kaydettiğini, kaç tane kadın, e, kullanıcı kaydettiğini buradan istatistik olarak görebilirsiniz. Tabi bunu paylaşmam için tam tamına yüz elli beğeni gelirse bu altyapıyı paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Gayet güzel. E, siz, e, kullanmak istiyorsanız bu, e, komutları Gnarge'ye ekleyerek kullanabilirsiniz. E, gayet güzel bir altyapı arkadaşlar. Dediğim gibi bu altyapıyı, işte erkek kadın rolü verme altyapısını Emirhan Saraç sunucusuna geliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu beğendiğinize dair ve abone olduğunuza dair ve bildirimleri açarsanız da çok iyi olur. Buraya bir S S atıyorsunuz. Ekran görüntüsü atıyorsunuz ve biz de size rolünüzü veriyoruz arkadaşlar. Ee, gayet basit bir şekilde vereceğiz. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.